Muhteşemsin gerçekten de. Evet, bütün arkadaşlarımız burada, hoş geldiniz diyorum. Dersimiz başladı. İlk dersimiz hayırlı uğurlu olsun. Bu arada arkadaşlarımız kimler? Hemen bakalım. Emirhan, Semih Tunca, herkes yerlerine otursun. Arkadaşlar
Hocam yer yok. Nereye oturacağız hocam? Çok kalabalık sınıf.
burası daha canlı, onu söylemek istiyorum sana.
Kaç kişi var oraya bakıyorum hocam.
Tebrik ediyorum. Hemen buradan bakıyoruz Tonguç Erhan. Şimdi Meryem Bennur, hoş geldiniz diyorum sana. Mid Screen, hoş geldiniz diyorum. Kenan Yücel, hoş geldiniz diyorum. Şimdi yerlerinize oturabilirsiniz Tonguç Erhan. Şimdi burada hemen bakalım.
Kaç kişi var oraya bakıyorum hocam.
Paralelkenarda alana bakalım Tonguç Erhan seninle beraber. Paralel kenarda alanı yapmıştık. Tekrar edeceğiz. Paralel kenarda yükseklik bulmayı ve alan bağıntısını göreceğiz. Zaten acayip basit. Şöyle bir paralel kenarda yükseklik nedir biliyor musun? Şurasıdır yükseklik. Burak bu kadardır Tonguç Erhan. Ve alanı da taban çarpı yükseklikle bulunur. Alan dediğimiz şeyin taban çarpı yükseklikle bulunur. Hemen söyleyebiliriz. Zaten bak 2 saniyede gösterdim sana bütün göstereceklerimi. Bu arada bu dersi mutlaka paylaşmayı unutma.
Nasıl paylaşacağız hocam?
WhatsApp grubunda şurada bir buton var Tonguç Erhan. Buna tıklayınca böyle ok butonu, ona tıklayınca zaten sınıf grubunda annenle paylaş ki herkes bu zor günlerde bilgiyi paylaştıkça güzelleşir diyoruz Tonguç Erhan. Evet, şimdi bir kenardan karşı kenara çizilen dikmeye Tonguç Erhan biz yükseklik diyoruz. O zaman yükseklik dediğimiz şey aslında bir kenardan karşı. Ne demek bu? Ya bana kare kağıtta göster diyorsun. Hemen böyle odaklandık kare kağıdımıza.
Oo, teknoloji.
Hemen diyorum ki mesela şu kenar, şu kenar apartmanımızın böyle yamuk bir apartmanımız olsun. Böyle eğik veya garip bir yüksek şey olsun. Bunun aslında tabanı diyoruz, tamam mı? Bu tabanın, yani bu tabana ait yükseklik ne kadar desem, bu binanın en yüksek yeri neresi? Burası veya burası veya burası, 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 hiç fark etmez. İstediklerinden bir tanesini alıyorsun. Mesela ben bunu aldım. Bundan aşağı tabana doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birimlik bir çizgi çizdim. Ve bu dik olmak zorunda ve işte bu çizgiye biz Tonguç Erhan benim yükseklik adını veriyoruz. Buraya kadar anladık mı?
Anladım hocam.
Evet, tebrik ediyorum seni. Peki bu zımbırtıya bakalım. Şu zımbırtıda yapmamız gereken şey şu. Burada da bu apartman böyle yamuk olamaz. Tabanı böyle yamuk olamaz. O yüzden ne yapıyorum musun? Burada da apartmanı görebilmek için tabanını böyle çeviriyorum Tonguç'um. Sonra diyorum ki burası tabanı. Tamam, burası tabanı. Buna ait yüksekliği bulabilmek için apartmanımızın burası, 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 burası. Ya en yüksek yerleri burası değil mi? Teras katı burası. Teras katından aşağı doğru bir ip sarkıtıyorum. 1, 2, 3, 4 birim aşağı indi mi? Burası. İşte bu 4 birime biz Tonguç Erhan benim yükseklik adıyoruz. Ve neyle gösteriyoruz biliyor musun?
Yükseklikle.
H harfiyle gösteriyoruz. Çünkü İngilizce'de buna height diyoruz Tonguç Erhan benim. Muhteşemsin gerçekten de. Zaten bunu yapmıştık ama tekrar yapıyoruz çünkü EBA'mız Yine aynı şekilde aynı konuları gösterdiği için biz de devam ediyoruz. Ne diyormuş Damla? Annem durumu soruyor. Damla'nın durumu çok iyi bu arada Pakize Hanım.
Aa, veli toplantısı yapacak mısınız hocam?
Evet, veli toplantısı da yapacağız. Sınavlarımız da bu hafta sonu bu arada sınavlarımız geliyor.
Oo.
Bu hafta sonu deneme sınavlarımız geliyor. Yarın duyurusunu yapacağız. O yüzden herkes takipte kalsın. Tonguçsınavda.com'da deneme sınavlarımız geliyor. Deneme sınavlarında şu ana kadar öğrendiğimiz konuları tekrar edeceğiz.
Resmen karne alacağız yani.
Evet, paralelkenar alanını bulurken de yapmamız gereken şey şu aslında. İnanılmaz basit. Yani hemen sana alanının denklemini söyleyeyim Tonguç Erhan'ım. Alan eşittir taban çarpı yükseklikle bulunur. Bu kadar basit. Tabanla yüksekliği bulduğun zaman sorun bitti. Mesela ben şöyle bir bina göstermişim ya sana. Burası tabandır. Burası tabandır. Bu binanın teras katı burası değil mi Tonguç Erhan?
Tavan.
Teras katından yukarıya aşağıya doğru bir ip sarkıtsam şöyle inmez mi bu ip?
Hırsız mıyız hocam biz? Niye saklıyoruz?
Hay veya asansörle neydi yani <laughs> hırsız mı?
Ha.
Şimdi burası o Tonguç Erhan o zaman yüksekliktir diyoruz. İşte buna H diyoruz. O zaman diyorum ki alan eşittir tabanı çarpı yüksekliği, A çarpı Ah diye ezberleyebilirsin.
Hocam Dilan Melis Demirtaş hocam paralı demiş. Paralı mı hocam Tonguç sınavda?
Hayır Tonguç Erhan benim deneme sınavlarımız tamamen ücretsiz olacak. Tamamen ücretsiz bir şekilde hafta sonu girebileceksiniz. Hafta sonu duyurusunu yarından itibaren duyurusunu yapacağız zaten. Hatta bugünden itibaren duyurusunu yapacağız Tonguç'um. Bak bu sefer şimdi böyle bakalım. Bak yerimiz burası diyelim. Bu bina böyle yamuk bir bina. Bunun tabanı burası ya. Bunun yüksekliği o zaman nedir? Buradan yukarıdan teras kattan aşağı doğru bir ip sarkıtsam ne olur? Buraya inmez mi? İşte buna da büyük H diyelim, tamam mı? O zaman ne olur Tonguç Erhan benim? Tabanı çarpı yüksekliği. B çarpı B çarpı büyük H olur değil mi? O zaman şimdi senle fazla uzatmayalım. Bunların alanlarını hesaplayalım. Şimdi alanlarını hesaplayabileceğimiz zaman şunu unutmayalım Tonguç Erhan benim. Bir kere taban çarpı yüksekliği tam görebildiğimiz yerler önemli. Mesela şurası tabandır. Şurası tabandır. O zaman kaç birim? 4 birim bir tabanımız var değil mi? Bu arada evet çok evet pardon.
Bir saniye oğlum. Allah'ım.
Evet. <laughs> Hay Allah. Evet Tonguç Erhan Bey, Dibekli Köyü, ondan sonra Abdülgafur Güner'i hoş geldiniz diyorum. Herkes yerine olsun. Çok güzel bitki çaylarımızla böyle yan gelip yatarak.
Hocam özel bir soru soracağım. Özel hayatınızla alakalı bir soru soracağım hocam.
Evet.
Siz bitki çayı mı daha çok seviyorsunuz yoksa insan çayını mı daha çok seviyorsunuz hocam?
Evladım insan <laughs> çayı ne demek?
<laughs>
Allah Allah şey gibi birazcık o şey duruyor biliyorsun, tavşan kanı gibi diyor. O birazcık acayip bir şey söylem oluyor.
Aa.
Dolayısıyla Rize çayını ben çok seviyorum. Rize çayını herkese.
Aa, Rize çayı.
Şimdi 4 diyorum bak, burası tabanı 4. O zaman Tonguç Erhan Bey, bunun en yüksek teras noktası burası değil mi? Buradan aşağı doğru ip sarkıttım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 birimlik yüksekliği var. O zaman diyorum ki yahu bunun alanı dediğimiz şey
Alan dediğimiz bir yalandır.
Tabanı çarpı yüksekliği, yani alanı dediğimiz şey 40 birim karedir diyorum. Muhteşem bir beyne sahipsin gerçekten diyorum. Geldik bu zımbırtıya. Burada ama yamuk yumuk böyle bir taban olmaz ki.
Hocam herkes bildi ama siz yazana kadar Sabahattin Yenici, Zeynep Duru Taşlı, Nihal Zeyrek, Fatima Ayaşi, Ceyda Naz Arı herkes bildi hocam yani ben anlamadım.
Evet, muhteşem. Herkes saymış gerçekten kareleri. Tonguç'um bak, bunun tabanı olamaz. Tabanı düzel olabilmesi için şöyle çeviriyorum. Bunu böyle çevirdiğim zaman bak artık bunun tabanını görebiliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman burası tabanı 8. Peki yüksekliği nedir? Teras kattan aşağı doğru bir ip sarkıtı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 diyorum. Yahu ne kadar zeki herkes de burada. O zaman bunun alanı nedir Allah'ını seversen? Alan dediğimiz şey taban 8 çarpı yükseklikten 56'dır diyorum Tonguç Erhan. Bunun alanı da 56. 56 ve 40 cevabını veren arkadaşlarımız.
Hocam baş döndürücü bir ders oldu.
Hepiniz muhteşemsiniz.
Hocam bir arkadaşımız bir şey sormuş Eda Nur gibi. Hocam neden din kültürü test kitabınız yok? Bizim hiç din sorularımız yok mu hocam?
Evladım saçmalama. Ne diyorsun? Allah, din kültürü test kitabımız yok mu?
Din...
Bak taktiklerin içinde din var. Zoru Bankası'nın içinde din var. Nasıl? Bak hatta din bölümlerini göstereyim sana.
Aa.
Bak açık.
Sıfırdan sözelde var mı hocam?
Açık işi bak, bunlar din bölümleri.
Aa.
Bunlar din bölümleri. Dolayısıyla bunlardan çalışabilirsiniz arkadaşlar diyoruz.
Teşekkürler hocam.
Ve hemen geçtik Zoru'ya. Artık Zoru zamanı. Şimdi seninle beraber bak. Paralel kenar şekilli bahçenin çevre uzunluğu 84 metredir demiş. Ne demek çevre uzunluğu Tonguç Erhan Bey?
Çevresine ip gezdiriyoruz.
Harika. Çevresine ip gezdirdiğim zaman yani şu uzunluk artı şu uzunluk artı şu uzunluk artı şu uzunluk. Çevresi 84'müş. Tonguç dikkat et. Paralel kenarda ne özellik vardı? Karşılıklı kenarlar birbirlerine eşitti. O zaman burası 24 ise burası da 24 metre değil midir Tonguç Erhan Bey?
Evet hocam.
Peki şurası bilmem neyse şurası bilmem ne değil midir? Evet öyledir.
Evet.
Dolayısıyla 24 ile 24'ü toplarım. 20, cevabını buraya yazıyorum. 24 artı 24 eşittir kaç eder? 48 eder. 84'ten Tonguç evladım benim. 48'i çıkardığım zaman kaç kalır? 36 kalır. Demek ki şu ikisinin bunlara mesela bir kat dersem burada bir kattır değil mi? Bir kat bir kat daha iki kat dediğimiz şey aslında 36 olmak zorunda. Çünkü bu ikisini toplayıp bundan çıkartınca bu iki katı bulurum. Ha, o zaman diyorum ki 2 kat 36 ise bir kat dediğimiz şeyin de 18 olması gerekiyor. O zaman şurası demek ki 18'miş, şurası demek ki 18'miş. Bize ne soruyordu bu adam? AD kenarından BC kenarına, AD kenarından BC kenarına gidilebilecek en kısa yolun 20 metre olduğuna göre demiş. Şimdi şöyle çeviriyorum. AD kenarı bu bina, bak Şurası taban desek. BC kenarı taban desek.
Yine terastan ip mi sallayacağız hocam?
Aynen burası teras değil mi AD kenarı?
Evet hocam.
Terastan buraya gidilebilecek en kısa yol bu değil mi? İp saldı.
Camı kırıp içeri gireceğiz.
Harika. İp saçma mı ne biçim Allah Allah. <laughs> Şimdi bu mesafe 20 demiş değil mi bize? 20 metre olduğuna göre demiş. Bu bahçenin alanı demiş. Yahu buldum bile. Tabanı 18'di. Bak burasının tabanı 18. Bu binanın terasından aşağı doğru ip sarkıttığım zaman 20 santimetre burası oluyormuş. O zaman doğru cevabımız 18 çarpı 20'den 360 metrekaredir diyorum. Muhteşemsin.
Hocam LGHD Hamza demiş kitaplarınızı nereden bulabilirim demiş.
Demek evladım kitaplarımızı i butonundan bulabilirsin bu arada ve şu kitaplarımızın yanında burada el temizleme jeli geliyor.
Nereden bulabiliriz?
Hemen size el temizleme dersi verelim hemen.
Aa.
Bak el temizleme jelimiz.
Elimizi nasıl temizleriz hocam?
Tonguç el temizleme jelimizi ilk başta.
Hocam ekran köpük oldu bir anda.
Evet, tebrik ederim. Evet. İlk baş şu anda Tonguç mağazada işte bu kampanyamız var. Çünkü neden? Çünkü insanlar fayda şu hijyenik günlerde bu hediyeyi veriyoruz arkadaşlar.
Aa.
Bak böyle elimize kaldık. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şöyle ilk başta avuç içimizden başlayarak yapıyoruz. Sonrasında parmak aralarımızı Tonguç abi. El nasıl yıkanır dersi veriyorum bu arada.
Aa.
Sonra bunu parmak aramızı. Sonra ne yapıyoruz Tonguç abi? Böyle böyle yapıyoruz. Ellerimizi.
Tırnaklar.
Harika. Sonra Tonguç abi baş parmağımız. Hadi bay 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 diyoruz.
Güle güle görüşürüz hocam.
Evet tekrar. Bu baş parmaklarımızı kovalıyoruz. Sonra Tonguç abi tırnaklarımızın içi çok fazla mikrop yuvası oluyor. Bunları da böyle oluyoruz. Sonra Tonguç'um bütün elimizi sıvazlayıp hatta böyle birazcık daha bileklerimize de yapıştırıyoruz. Evet, el temizleme dersimiz de muhteşem bir şekilde bitti Tonguç abi. Senle beraber o zaman bu dersimizde tamamlamış olduk.
Hocam bizim programımız nedir?
Şimdi programınız zaten aşağıda açıklamada ödeviniz yazıyor. Bu programı aşağıda açıklamada indirebilirsin. Ve sana şimdi ödevini vermek istiyorum. Taktikli ders, taktik kitabımızda sayfa 124'teki dikkat et Tonguç'um test 25'i yapmanı istiyorum sana. Paralelkenarda alan. Test 25'i mutlaka tamamla. Sonrasında evladım benim Zoru Bankası'nda tüm derslerde saçma olarak test 23 sayfa 126'da bunu tamamlamanı istiyorum Tonguç evladım benim sana.
Hocam Kazık Bankası diyorlar.
Aynı zamanda Tonguç evladım benim Dinamo kitabımızdan da sayfa 136'yı açıyoruz seninle beraber. Sayfa 136'yı açıyoruz. Hop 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 hop. Sayfa 136. Üçgenin yüksek, pardon 136 değil de çok özür dilerim. 140'ta Tonguç evladım benim. Paralelkenin yüksekliği olan 140, 141'de test 55'i ve test 56'yı çözmeni istiyorum Tonguç evladım benim. Ve aynı zamanda 0'dan 6'ya sayısaldan da Tonguç evladım benim.
Hocam 0'dan 6'dan ödev istiyorlar.
Hemen sana açtım sayfa 72. Bak açtığım gibi çıktı. 72 ve 73'ü tamamlıyorsun ve bu konuları bitiriyorsun. Hadi bakalım mükemmel bir şekilde.
Hocam biz şu andan itibaren çalışmaya başlayalım değil mi hocam test çözmeye?
Evladım inanılmaz önemli. Boş zamanlarımızı iyi değerlendirirsek çok daha karlı oluruz. Unutmayın tatil değil aslında hala eğitimimiz devam ediyor. Hala sizinle beraber 6. sınıfta işlememiz gereken konuları teker teker işlemeye devam ediyoruz. O yüzden hiç Kendimizi böyle şey yapmayacağız, rehavete düşürmeyeceğiz. Evde olabiliriz ama kendimizi geliştirmek zorundayız. Ne kadar kendimizi bırakırsak o kadar geriye gideriz. Unutmayalım. O yüzden mutlaka mutlaka programımıza uygun bir şekilde, programlarımızla ve içeriklerimize uygun bir şekilde. Zaten biz Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına %100 uyumlu gidiyoruz, biliyorsun değil mi Tonguç Erhan?
Evet hocam.
%100 uyumlu gittiğimiz müfredatta
Hocam ders çalışmadığımız zamanlarda evde ne yapabiliriz? Arkadaşlardan bu çok soru gelmişti.
evladım bak bir kere, bir kere şunu unutmayalım ya. Bir sürü, evet tamam, o zaman hemen bir soru çözümümüze geçelim, sonra tartışalım.
Tamamdır hocam.
Hadi bakalım, görüşmek üzere.
6. sınıf matematik paralelkenarda alan soru çözümüyle karşınızdayız. Az önce dersimizi dinlediniz ve güzel yepyeni bilgiler öğrendiniz. Şimdi bu bilgileri tekrar etme vakti. Zihnimizden uçup gitmeden soru çözümünü de dinleyerek eksik bilgilerimizi, anlamadığımız yerleri tamamlamış olacağız. Eğer hazırsanız hadi bakalım Tankut evladım, bir yoklama al bakalım, kimler var kimler yok bir görelim bakalım. Sonra dersimize isterseniz geçiş yapalım.
Hocam yine çok kalabalığız. Gökhan, Halis, Esat, Erdoğan, İbrahim, Demirkılıç, Melikşah, Özer, Yiğit Gül, Emir Bayrı, Furkan, Oğlun, Çetin, Koçyiğit hepsi buradalar.
Oo, herkes burada, herkes burada, gerçekten sanki tribünlere ders anlatıyorum. O kadar kalabalığız. Hadi bakalım o zaman heyecanımızı kaybetmeden ilk sorumuzda yolculuğumuz başlasın. 0'dan 6'ya konu anlatımlı bir soru bankasından seçmiş olduğumuz harikulade bir soru. Birim kareli zemindeki sarı çizgili bölgenin alanını hesaplamak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır demiş. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki tane paralel kenarımız var sevgili arkadaşlar. Bu iki tane paralel kenardan büyük olanından küçük olanını çıkarmamız lazım. Şimdi büyük olan sarı renkli olduğu için bunun alanını nasıl buluyorum? Yükseklikle indiği kenarın çarpımı. Bakın burası 1, 2, 3, 4, 5 birim uzunluğunda. Buraya bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim uzunluğunda. O zaman sarı renkli, bak sarı renkli özellikle de yazalım. Sarı renkli paralel kenarın alanını nasıl bulurum? 5 çarpı 8 eşittir 40. İsterseniz böyle de yazabilirsiniz. İki türlü yazalım. Böyle kalsın. Bakalım hemen şu şeklimizi yan olarak çevirdiğinizde yüksekliğimizin 3 olduğunu görüyorsun ve indiği kenarında bak 2 olduğunu görüyorsun. Peki bu paralel kenarın alanını nasıl bulursun? Yükseklikte indiği kenarın çarpımı. Kaç olur buradan? 6 olur. Peki bize ne olarak vermiş? Şıklara bakalım. Hemen baktığımızda bak 8 çarpı 5 burada var mı? Var. 5 çarpı 8 çarpma işleminin değişme özelliği olabilir. Harika. 2 çarpı 3 var mı? Var. Tabii ki sarı bölgeyi bulmak için de çıkarma işlemi yapacağımız için arada da çıkarma işlemimiz var. O zaman doğru cevabımız nerede? Bakın Adana şıkkında gerçekten çok tatlı, bir o kadar mükemmel bir soru. A şıkkını verenleri alkışlıyorum gerçekten. Hadi bakalım Tankut evladım, kimler A şıkkını vermiş? Şöyle bir isimleri oku bakalım.
Hocam birçok arkadaşımız bilmiş. Ahmet Altundağ, Zeren İpek, Berkem Talu, Yüksek, Cengiz, Deniz Kuş.
Süpersiniz, süpersiniz, süpersiniz. Gerçekten A şıkkını verenleri tebrik ediyorum. A şıkkı yerine farklı cevap verenleri de üzülmesinler. Bir diğer sorumuza sizler de doğru cevap vereceğinize eminim sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım ikinci sorumuza. 0'dan 6'ya konu anlatımlı soru bankasından bir o kadar mükemmel bir soru daha karşınızda. Şekildeki ABCD dikdörtgeninde EFGH paralel kenarının alanı 63'müş. EFGH'yi gördün mü? Nerede bak burada E burada, F burada, G burada, H burada. Yani sarı renkli, sarı renkli bak şöyle yazalım hemen. Sarı renkli paralel kenarın alanı 63'müş. BLDK paralel kenarın alanı da 63. BLDK nerede bak burada. Burada hemen bak şurada mavi renkli olanın alanını soruyor bizlere. Şimdi buna göre ABCD'nin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi sevgili arkadaşım bak buradan şunun alanını verdiğine göre bak buradan ben aşağıya direkt bir çizgi çektiğimde, nedir biliyor musun? Şu şeklin yani şu paralel kenarın bak şu paralel kenarın yüksekliğini çizdim sana, yüksekliğini. Buraya ben A diyeyim bak A diyeyim. A ile bak A ile indiği kenar yani şu ya da uzantısı. Bak şu uzunluğu çarptığımda 63'ü vermesi gerekiyor bana. Çünkü bunun alanı 63. Peki buradan A'yı bulmak için ne yapmam lazım? 63'ü 7'ye bölüyorum. 63'ü 7'ye bölersen kaç çıkar? Tabii ki 9 çıkar. A uzunluğumuz kaçmış demek ki? 9. Peki burası 9 ise bak şurası da 9'dur sevgili arkadaşlar. Aynı uzunluk olduğu için burasına ne diyorum? 9 santimetre diyebilirim. Şimdi buraya bak bakalım. Aynı mantıkta bak. Buranın uzunluğu kaç? Buranın uzunluğu, şuranın uzunluğu 4 değil mi? 4 santimetre olarak vermiş. Bak burada şu uzunluğu aldığında bak şu uzunluğu aldığında sevgili arkadaşlar bu uzunlukta bu paralel kenarın yüksekliği olduğu için burada da şuraya da B diyelim böyle kocaman şöyle B olsun. B ile de bak şurada yapalım. B ile de şuradaki 4'ü çarptığında bak şuradaki 4'ü çarptığında kaçı bulman lazım? 60'ı bulman lazım tabii ki. Dolayısıyla hemen geliyorsun buraya 60 yazıyorsun. Peki B'yi bulmak için ne yapman lazım? Ters işlem yapman lazım. 60'ı 4'e bölüyorsun. Kaç buldun? 15 santimetre buldun. Peki buraya da ne geliyorsun? 15 santimetre diyorsun. Peki dikdörtgenin alanı sevgili arkadaşlar dikdörtgenin alanı bak şuradaki uzunlukla şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluğun çarpımı değil midir? Evet süpersin. Dikdörtgenin uzunluğu uzun kenarla kısa kenarın çarpımı. O zaman alan diyorum, alan diyorum. 9 çarpı 15 diyorum. Buradan da 135 cevabını buluyorum. Doğru cevap A şıkkıdır. A şıkkı verenleri tebrik ediyorum. Tankut evladım kimler A demiş? Hadi bakalım şöyle bir isimleri oku. Gerçekten A bulanlar kimlermiş bir görelim bakalım.
Fatma Öztürk, Beste İrem, Nur Banu Teber, Gurbet Çoktan, Egemen Kutlu, Berkay Çağan Türkoğlu, Arif Bayboğan hepsi bilmişler.
Süpersiniz, süpersiniz, süpersiniz. A şıkkı verenleri tebrik ediyoruz. Gerçekten çok harika bir soruyu doğru yaptınız. Hadi bakalım şimdi bir başka sorumuzda yola devam edelim. Dinamo Soru Bankası'ndan seçmiş olduğumuz bir soru. Şekilde verilen KL kenarı 12 cm olan bir paralel kenar.
Şekil 2'deki gibi D doğrusu boyunca kesilerek iki parçaya ayrılıyor. Oluşan A ve B parçaları yer değiştirip tekrar birleştirildiğinde şekil 3'teki kare elde ediliyormuş. Kare diyor, bakın buna dikkat edin. Buna göre KLMN paralel kenarının alanı aşağıdakilerden hangisidir demiş sevgili arkadaşım. Şimdi bakın burada çok kritik ve çok güzel bir bilgimiz var. Şimdi bakın şuradaki uzunluk, bak şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluğun, bak şu uzunlukla şu uzunluğun toplamı kaç yapması gerekiyor? 12 yapması, 12 santimetre olduğunu biliyoruz. Buradaki uzunluk, bak şuradaki uzunluğu alıyoruz. Biz hiç şey yapmadan sevgili arkadaşlar bak alıyorsun şuraya monte ediyorsun. Bunu buradan almışız, şuraya monte etmişiz ve bu şekilde. O zaman ne olacaktır? Şuradaki uzunlukla şu uzunluğun toplamı da 12 olmayacak mı? Evet, bak gel buraya, bak buraya geldiğinde bak şu uzunlukla aynı uzunluk zaten, bak şurası. Hocam zaten burası 12 santimetreydi. Doğru değil mi? Bu kare olduğuna göre dolayısıyla o zaman burası 12 santimetre olur. Mükemmelsin. O zaman ne olmuş oldu? Bak şuradaki uzunluk 12 santimetre ise sevgili arkadaşlar o zaman geliyorum bak şu yüksekliğimiz, yani paralel doğrular arasındaki şu uzunluk, dik olan uzunluk bizim aynı zamanda yüksekliğimizi meydana getiriyor en başa döndüğümüzde. Dolayısıyla paralel kenarımızın bakın yüksekliğini bulduk. Hemen indiği kenarı bulduk. O zaman alanı bulabilirim ben. Alan neydi? Paralel kenarda yükseklikle indiği kenarın çarpımı. 12 ile 12'yi çarparsam kaç yapar? 144 santimetre kare yapar. Doğru cevap D şıkkındadır. Harikulade, bir o kadar süper bir soruyu da çözdük sizle beraber. Hadi bakalım Tankut'cum, kimler D şıkkı demiş? D şıkkı verenlerin şöyle isimlerini oku bakalım, onları gerçekten tebrik edelim.
Murat Özkan D demiş hocam. İrem Codura, Ömer Özgür, Rohan Müzik, onun dışında Ahmet Yüksek, Dilan Ay, Dilek Aydın da bilmişler.
Süpersiniz, süpersiniz, süpersiniz. Hadi bakalım yolumuza bir başka soruyla devam edelim isterseniz. Yukarıda verilen noktalı kağıtta iki nokta arası 2 santimetreymiş. Bak bunu genelde öğrencilerimiz 1 santimetre olarak alıyorlar. Buna dikkat edin. Buna göre iki paralel kenar ve bir dik üçgenin birleşmesiyle oluşan şeklin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi gelelim en basitinden. Bak burada paralel kenar var. 2, 4, 6 birim uzunluğunda. Harikasın. Buraya bak 2, 4, 6, 8, 10 birim uzunluğunda burası. O zaman buraya ben A diyeyim isterseniz. A şeklinde alanı. A bir paralel kenar. Paralel kenarın alanı biliyorsunuz. Yükseklikle indiği kenarın çarpımı. Harika. Bakın buradan 60 santimetre kareyi bulmuş olduk. Buraya B diyeyim. Burası da B şekli olsun. Bak buraya yan dönmüş bir paralel kenar. Burası 2, 4, burası 6 olur. İndiği kenara bak 2, 4, 6 olur. O zaman buradaki bak şuradaki paralel kenarımızın alanı, buraya da B demiştik biliyorsunuz. Burası da aynı şekilde 6 ile 6'nın çarpımı ne olacaktır? 36 santimetre kare olması gerekiyor.
Geliyorum C şıkkına, yani üçgenime. Üçgende de bak şurası 2, 4, burası 6, burası 6, burası kaç? Burası da 10. Üçgenin alanında şunu yapman gerekiyor. Şöyle bak gidelim. Buraya da C diyelim. Üçgenin alanında yükseklikle bak yükseklikle indiği kenar yani 10'un çarpımının yarısını alman lazım. Bak paralel kenarda öyle bir şey yapmadık. Bak burada öyle bir şey yapmadık ama üçgende yapman gerekiyor. Buradan 60'ı 2'ye böldün. Kaç çıktı aslanım benim? 30 çıktı. O zaman burası da 30. Ne diyor? Tümünün alanı soruyor. O zaman toplayalım bakalım. 60'ı bulmuştuk. Artı 30'u bulduk. Artı 36'yı bulduk. Toplarsak buradan 126 cevabını süper bir şekilde buluyoruz. Doğru cevabımız Adana'dır. A şıkkını verenleri tebrik ediyoruz. Bakalım A şıkkını kimler vermiş? Hadi bakalım Tankut evladım, şöyle bir isimleri oku bakalım. A şıkkını verenleri tebrik ediyoruz.
Cemre Erkuş, Nehir Aksoy, Korona Avcısı, Semih Tunç da, Elif A, Abdurrahman Kurt ve Ömer Vefa Urak.
Harikasınız. Gerçekten süpersiniz. Bir o kadar da mükemmelsiniz. A şıkkını verenleri tebrik ettik ve yolumuza son soruyla devam edelim isterseniz. Bakalım ne diyor son sorumuzda. Dinamo Soru Bankası'ndan sizin için seçmiş olduğumuz bir soru. Yukarıda verilen ABCD paralel kenarında ED uzunluğu 2 santimetredir. Bu paralel kenarın içine çizilebilecek en büyük dikdörtgenin alanı 24 santimetre kareymiş. Buna göre diyor ki AD tam sayı olduğuna göre ABCD paralel kenarının alanı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Dikkat edin, olamaz demiş. 3 tanesi demek ki oluyor. Bir tanesi ne yazık ki olmuyor. BTS yeni nesil bir soru. Gerçekten çok tatlı bir soru. Bakalım doğru cevabımız neymiş? Şimdi bu paralel kenarın içerisinde çizilebilecek en büyük dikdörtgenimiz tabii ki bakın şöyle bir tane şekil. Aynı şekilde buradan da çizdik ve böyle bir tane dikdörtgenden bahsediyoruz. En sınırları zorladık ve böyle bir şey çizdik. Değerli arkadaşlar, dikdörtgenimiz böyle oldu. Şimdi bu dikdörtgenin alanı bak şu dikdörtgenin alanı 24'müş. Peki 24 santimetre kare. Acaba 24 yani çarpımları bak şuradaki uzunluğa A diyorum, şuradaki uzunluğa B diyorum. Yani A çarpı B'nin değeri 24 olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. O zaman buraya şöyle bir aklımıza ilk ne geliyor? 6 kere 4 geliyor. O zaman ben buraya 4 dersem, buraya 6 dersem, yani şurası 4 olsa, burası 6 olsa 6 kere 4 24 mü? Evet 24. Peki daha büyük olaya bak. Buraya da paralel kenarınkini inceleyelim. Paralel kenarın alanına bakalım. Paralel kenarın yüksekliğini kaç bulduk? 4 bulduk. Tamam, 4 çarpı indiği kenarı bu sefer tamamını alıyorsun bak. 2 burada var. 6 burada var. 6 burada var. Ne yaptı? 8. Çarptığımızda kaç yaptı? 32 olabilir mi? Evet olabilir. O zaman şurayı ne yaptık? Karaladık. Devam. Peki buraya bak. 3 çarpı 8 olabilir mi? Evet olabilir. Mesela ben buraya 3 dersem, buraya 8 dersem 3 kere 8 24 yaptı. Süpersin. Şimdi paralel kenara bak. Yüksekliğim kaçtı? 3'tü. Tamam.
İndiği kenara bak, 8 artı 2 kaç yapar? 10 yapar. Harikasın. Çarptığıma kaç yaptı? 30 yaptı. Var mı şıklarda? Var. Bunu da eledim gitti. Burası şimdi ne olacaktır? 3'ü koyduk, 4'ü koyduk. 2 koyarsam burasına bu sefer 2 dersem ne olur? 12 çarpı 2 24 yapar. O zaman burası 12 olması lazım. 2 de burada vardı. Ne oldu? 14 oldu. Yüksekliğim kaç? 2 idi. 2 ile bak yüksekliğim 2 idi. Burası 2 idi. 12'yi çarparsam ne oldu? 24 yaptı. Ancak burasının paralel kenarının alanını sorduğu için tamamı burası 12, burası da 2 olduğuna göre toplarsak 14 yaptı. Çarptığımızda 28 yaptı. Harika. Var mı şıklarda? Var. O zaman 3 olduğuna göre olmayan şık hangisidir?
D kaldı.
D şıkkıdır sevgili arkadaşım. D şıkkını verenleri tebrik ediyorum. Gerçekten harikasınız. Tankut evladım hadi bakalım kimler D şıkkı demiş. Şöyle bir isimleri oku bakalım. Kimler kimler D demiş.
Hasan Kiremitçi D dedi. Sabiha Akta, Süleyman D dedi. Onun dışında Bahar Takıntı ve Uğur Kaya'yı da kutluyoruz hocam.
Gerçekten harikasınız. Süper sonuçlar geldi. Dersimiz de bir o kadar güzel geçti. Tankut evladım hadi bakalım. Teneffüs çayı vakti. Karşımızda ödüllü sorumuz var. Ödüllü sorunun cevabını buluyorsun. Kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek dileğiyle.